Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Doğrusal hareketle ilgili grafik sorularına beraberce bakalım. İçindeki ayrıntıları size az çok vermeye çalışacağım. Kaldığımız yerden sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, şimdi geldik konum zaman grafiği. Grafikleri hatırlıyorsunuzdur. Yeterince hareket çektiğimi de hatırlıyorsunuzdur. Konum zaman grafiği ile devam edeceğim. Diyor ki kuvvet ve hız vektörü aynı yönlüdür diyor. Arkadaşlar kuvvet ivme mantığı vardır. İvme ile hız vektörünün aynı olmasının tek bir mantığı var. O da hızlanan hareket yapmasıdır. Hızlanan harekette konum zaman grafiği, aha burada çizdiğim gibiydi. Genç K'ydı. Hatırlarsınız, beni hatırlamayan zaten genç K'yı da hatırlamaz. İşte genç K. İşte bu hareketi görmüş olacağım. Bakalım birinci aralıkta buna benzer bir hareket var mı? Ben şu an göremedim. İkinci kısım, bakın ikinci aralıkta şu hareket hızlanan hareketi gösteriyor. Devam. Üçüncü hareket olmadı ama dördüncü aralıktaki hareket yine hızlanan hareketi ifade ediyor. O yüzden cevap 2 ve 4 deyip Edirne işaretleyip geçiyormuşum. Konum zaman grafiği ile devam ediyoruz. Konum zaman grafiği verildikten sonra 4 saniye sonra K ile L araçlar arasındaki uzaklık kaç metre olur dedi mi? Yeter ki grafiği versin. Bakın 4. saniyede ben neredeyim? K nerede? 30'da. L nerede? 10'da. Aralarındaki mesafe sadece grafiğe bakarak 30'dan 10'u çıkarttınız, 20 metre deyip geçebiliyormuşum. Ve C şıkkını işaretledim. Yeter ki grafik versin, yeter. Sonraki soru konum zaman grafiği verilmiş. Doğrusal yolda hareket eden konum zaman grafiği. Hangi aralıkta hızlanmaktadır? Ben grafik çizmeden edemiyorum bunları. Evet, konum zaman grafiği düzgün hızlanan için neydi? Beni hatırlayın demiştim. Genç K. Önce bu hareketlere bakacağız. Şimdi ne diyor adam? Birinci ve üçüncü bölgede. Birinci bölge şu. Buna benziyor sanki. Tamam, sıkıntı yok. Üçüncü bölgede de yine alttakine benziyor sanki. Şuna benziyor. Evet, düzgün hızlanan harekettir.
Birinci öncül doğrudur. 2T anında yön değiştirmiştir. Arkadaşlar grafiğe bakarsanız birinci aralıkta yukarıya gidiyorum. İkinci aralıkta yukarıya gidiyorum. Üçüncü aralıkta aşağıya dönmüşüm. Demek ki 2T anında ben yön değiştirmişim. Doğrudur. Beşinci bölgede yavaşlamaktadır. Beşinci bölgede yavaşlıyor. Çünkü hızlanan hareketin grafiği bu. O bunun zıttıysa yavaşlıyordur. Sıkıntı yok. Ama sıkıntı nerede başlıyor? Yönde başlıyor. Artı yönde demiş. Grafik aşağıya doğru, yani eksi yöne doğru gitmiş. O yüzden bu yanlıştır. Yavaşlamaktadır kısmı doğru ama yönü yanlış olduğu için 1 ve 2 dedim. Evet, konum zaman grafikleri verilmiş. Doğrusal yolda hareket eden araçlar için diyor. Hızlarının büyüklüğü soruluyor. Yalnız önce şuna bakalım. T anında, araçların T anında hızları eşitmiş. Bu cepte. T anında hızları eşit. Başlangıçtaki hızlarını soruyor o zaman bize. Şimdi birinci X grafiği yavaşlayan harekettir. Doğru mu? Evet, doğru. Yavaşlayan hareketse demek ki ilk hızı nedir? Çok daha büyüktür. O yüzden X'in t eşittir 0 anındaki hızının daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Y ise hızlanarak aynı hıza ulaşmış. Demek ki Y'nin de hızının en küçük olduğunu söyleyebilirim. Ve üçüncü konum zaman grafiği doğrusal hareket. Sabit hızlı adı üstünde, yani hızı hiç değişmemiş. O zaman ilk hızlarına bakarsanız en büyük hız X'te, sonra Z'de, sonra Y'dedir. Böyle bir şık aramam gerekiyormuş diyeceğim. Şıkka bakarsanız da Ceyhan şıkkını görmüş oldum. Devam ettim. Konum zaman grafiği verilmiş, hızını soruyor. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Hangisinin eğimi daha büyük? Grafiklere bakarsanız M'nin eğiminin daha büyük, daha sonra L, daha sonra K olarak görürsünüz. Eğim, grafiğin eğimi gitgide arttıkça hızı da artıyor anlamına geliyor. C şıkkıymış. Evet, geldik hız zaman grafiklerine. Ben yine aralık olarak şuraları belirteyim. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci aralık diye belirttim. Şimdi buradan bir bakalım. Kaç kez yön değiştirir demiş. Şimdi hız zaman grafiklerinde yön değiştirme için zaman eksenini kestiği yerlere bakılır. 2T ve 6T'de yön değiştirmiştir. Zaman eksenini kestiği yerlerdir. 2 kez yön değiştirmiş. Birisi 2T, diğeri 6T'dir.
Hangi aralıklarda hız eksi yönlüdür? Zaten şekil bariz belli. Zaman ekseninin altındakiler eksi yön, diğerleri artı yöndür. Bunun anlamı hangi aralık? 3, 4, 5, 6. 3. 4. 5. 6. aralıkta hız eksi yönlüdür. Hangi aralıkta hızla ivme zıt yönlüdür? Ne demek oluyor bu? Hızlanan mı, yavaşlayan mı? Zıt yönlüyse yavaşlayandır. Yavaşlaması için hız zaman grafiğinde zaman eksenine yaklaşması gerekiyor. Bakın birinci aralıkta sabit, ikinci aralıkta zaman eksenine yaklaşmış. Şu zaman ekseni, zaman eksenine yaklaşmış. 2'de var. Daha sonra 3'te ne yapmış? Zaman ekseninden uzaklaşmış. 4'te yine yaklaşmış. 4. aralık. Daha sonra 5'te uzaklaşmış, 6'da yaklaşmış. Yavaşlamış. Bu 7'de de uzaklaştığı için 2, 4, 6 demem yeterli oldu dedim. Devam. Sonraki soruda neler varmış? Hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? Yer değiştirmeyi verir. Bakalım başlangıçta t eşittir 0 anında aynı yerde olan K ve L araçları. K ve L araçları için. Ne diyor? İkinci saniyedeki aralarındaki mesafe. O zaman grafiğin altındaki alana bakarım. 10 çarpı, önce şuradaki üçgen alanına bakıyorum. 10 çarpı 2 bölü 2'den üçgen olduğu için buradan ne geliyor? 10 metre. Yani K aracı 10 metre gitmiş öne doğru. Devam, devam, devam. Acaba L ne yapmış? O da onun altında kalan alan 5 çarpı 2'den 10. Ama nasıl 10? Eksi 10. Bunun anlamı geriye doğru gittiği demektir. L de geriye doğru 10 metre gitmiş. İkisi arasındaki mesafe 10 bu taraf, 10 bu taraf, 20 metre Edirne'yi yapıştırıp geçtim. Yine bir hız zaman grafiği verilmiş. 5 saniyedeki yer değiştirmeleri demiş. Hız zaman grafiği için altında kalan alanlara bakarsınız. Altında kalan alanları hesapladık mı olay bitiyor. İlk aralıkta 2 çarpı 20 bölü 2'den şurası 20 yapar. 20 metre. Daha sonra şurayı alayım. 1 çarpı 20 bölü 2'den 10 metre üçgen alanı.
Yine 3 ile 4 arası 1 çarpı 10 bölü 2'den 5 ama eksi 5 grafiğin altında. Şurası aynı şekilde 1 çarpı 10 bölü 2'den eksi 5 grafiğin altında çünkü dedim. Bana yer değiştirmeyi soruyorsa artısına eksisine dikkat ederek söyleyeceğim. 20, 10 daha 30. 5 çıkarttım 25, 5 daha çıkarttım 20. Cevap Bursa'dır. Ama bana alınan yol deseydi, hadi bunu da söyleyelim bence. Alınan yol deseydi eksilerine artılarına bakmazdım. 20, 10 daha 30, 5 daha 35, 5 daha 40 derdim. Yani eksiye artıya bakmazdım. Ne deseydi? Alınan yol deseydi. Ama yer değiştirme deyince eksi işaretlerine de bakmak zorundayım dedim. Geçiyorum. Yine hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi verir. Hemen bakalım. K'nın eğimi diyeceğim. Eğim deyince şuradaki tanjantına bakarım. Karşı bölü komşu. 30, 10, şurası 20 yaptı. 20 bölü 5'ten K'nın eğimi 20. Şu uzunluk. Şurası da 5. 20 bölü 5'ten 4 çıkarmış. İvmesini buldum. Aynı mantık neye yapalım? L'yi yapacağım. Bu sefer şuradaki eğimi alayım. Oraya da theta diyeyim. Karşısı şurası 10 birim. Şurası 5 birim. L'nin ivmesi karşı bölü komşudan 2 yapar. Metre bölü saniye kare. Oranlarsanız A, K bölü AL demiş. Cevap 2 çıkar dedim. Tamam. Gayet kolay eğim aldım. Başka da bir şey yok. Yine hız zaman grafiği ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur sorusu. Şimdi hız zaman grafiği verildiğinde eğimlerine bakarsanız araçların ivmeleri diyor. Eğimler eşit olduğu için ivmeler de kesinlikle eşittir. Yer değiştirmeleri. K'nın yer değiştirmesi altındaki alana baktım bu kadar. X dedim oraya. L'nin yer değiştirmesi burası o da x kadar ama eksi x kadar. Yer değiştirmelerinin büyüklükleri deseydi doğru. Ama yer değiştirme diyorsa eksisine artısına kadar yönlerine kadar doğru olmak zorunda. O yüzden yer değiştirmeleri eşit değildir. Büyüklükleri deseydi doğruydu. Ama yer değiştirmeleri dediği için yanlış diye sonradan çarpıyı gösterdim.
Araçlar birbirlerinden uzaklaşmıştır diyor. Şimdi bu önemli. Başlangıçta cisimlerin nerede olduklarını biliyor muyum? Eğer başlangıçta her ikisi de aynı yerdeyse K bu tarafa doğru x kadar, L bu tarafa doğru x kadar gitmiş. O zaman uzaklaşırlar. Doğru diyebilirdim. Ama ya şöyleyse K burada, L burada. Başlangıçları için bir şey söylememiş. K bu tarafa doğru x gelmiş. L de bu tarafa doğru eksi x gelmiş. Yaklaşıyorlar. Kesin yerini bilmediğim için, başlangıç konumunu bilmediğim için bunun için de yanlıştır diyeceğim. Doğru cevabım o zaman yalnız 1'dir. Bakın ince ince ayrıntı koymuş adam. Takılıveriyorum hemen. Devam. Evet, konum, hız ve ivme grafikleri vermiş. Ne kadar güzel, ne kadar. Aynı yönde hareket eden KL araçları. Aynı yön diyor, unutmayayım. Tamam. Demiş ki hız, ivme, konum grafikleri verilmiş. Hangileri birbirini duruyormuş gibi görür? Şimdi bakalım. Şimdi konum zaman grafiklerine bakarsanız eğimleri hızı verir ve hızları eşit olduğu için bunlar birbirlerini duruyormuş gibi görür. Birinci grafik aynen dediği gibidir. İkinci grafikte hız zaman grafiğinin altında kalan alandır. L'nin aldığı yol bu kadarken K'nın aldığı yol çok daha fazla bir yoldur. Şu kadar. O zaman bunların araları zaten açılıyor. O yüzden birbirlerini duruyor görme şansları maalesef yok dedim. İvme zaman grafikleri verilmiş. Bunlar birbirlerini duruyormuş gibi görür mü? Şimdi buradan istersek hız zamana çevirebiliriz. Hız zamana çevirdiğimiz zaman bunların ilk hızlarını biliyor muyuz? Soruda yok. İlk hızlarını bilmiyorum. O zaman hızları aynı hız zaman grafiği ikinci grafik gibi olabilir. O zaman ben nereden bileyim? Bunu da bilemedim. O yüzden cevap sadece Adana deyip geçebiliyormuşum. Devam. İvme zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar ivme zaman grafiği verildiğinde yapacağımız şey ilk hızı var mı? Önemlidir. İlk hızı yoksa kesin yorumlar yapılamaz. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hızı verir. Bakın A çarpı T altında kalan alan V dedim. A çarpı T ama eksi V.
Eksi V, artı V, artı V diye altında kalan alanları yazdım. Evet, durgunken dediği için hızım 0. İlk hızım 0. V kadar hız kazandım. Buradaki hızım V oldu. Sonra eksi V oldu. Yani hızım 0 oldu demek oluyor. Sonra eksi V, yani ters yönde hızlandım anlamına gelir. Eksi V. Sonra V kazandım. Hızım yine 0 oldu. V kazandım. Bu sefer hızım V oldu. Şimdi burada dikkat edeceğim önemli şey şu. Hangi anlarda yön değiştirmiş diyorsa hızın 0 olduğu anlarda yön değiştirir. Yani 2t ve 4t'dir. Ama bitmedi. Bir şey daha kontrol etmem lazım. Hızın 0 olduğu aralığa baktıktan sonra sağındaki ve solundaki hızlara bakın. Biri pozitif, biri negatif olmak zorunda. Yoksa yön değiştirmiş kabul edemem. 2t anında sağında ve solunda birisi V, birisi eksi V olduğu için evet yön değiştirmiştir. 2t anını kabul ettim. 4t anına bakıyorum. Birisi negatif, sağında solunda, diğerinde pozitif var. O zaman 4t anında da yön değiştirmiştir. Cevap Denizli'dir. Sadece 0 olması yetmiyor. Sağındaki ve solundaki hızlarının da birinin pozitif, diğerinin negatif olması gerekiyor. En pratik yöntemi bu bana kalırsa. Evet, ivme zaman grafiği veriliyorsa lütfen demiştim. İlk hızı var mı? Dikkat edin ki burada var. Bunun dışında hızını soruyor. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan size hızı verir. Şurası eksi 8. Şurası 2 çarpı 2'den 4. Bitmedi ilk hızım olduğu için ilk hızım 20'ymiş. Daha sonra 8 kaybettim, 12 oldum. 2 ile 4 arasında sabittim. 12'ye devam ettim. 4 kazandım. 6. da hızım 16 oldu. Ceyhan dedim. Geçtim. Ve geldik devam devam. İvme zaman grafiği verilmiş yine. İlk hızı var mı? Var. Hızını soruyor yine. Ne kadar güzel. Altında kalan alanlar ne kadar ne kadar güzel. Şurası 2 çarpı 4 bölü 2'den 4. Şurası 2 çarpı 4'ten 8. 2 çarpı 4 bölü 2'den üçgen alanı var. 4. Ve en son şu kısım vardı. 2 çarpı 4 bölü 2'den 4 ama grafiğin altında olduğu için eksi 4. Benim ilk hızım ne? O önemli. İlk hızım 4'müş. Başlıyorum şimdi yazmaya. 4. 4 daha kazandım. İkinci aralıkta hızım 8 oldu. 8 kazandım. 4'te 16 oldum.
6'da 4 daha kazandım. 20 oldum. 6 ile 8 arasında 4 kaybettim. Hızım 16 oldu. Ve 8. saniyedeki hızım 16 metre bölü saniyedir deyip geçebildim. Ve geldik bununla ilgili bir de grafik. Kendimiz çizmemiz gereken sorular var. İşte arkadan gelen araba öndeki arabaya çarpmaması için ivmesinin, yavaşlama ivmesinin ne olması gerekiyor tarzı sorular. Bunlar da kendimiz grafik çizmemiz gerekiyor. Daha kolay yöntemi yok. Hemen çizelim. Ne grafiği çiziyorum? Hız, zaman grafiği çizeceğim. Şimdi Y aracı sabit bir hızla gidiyormuş. Ne ile? 30'da. 30'da gidiyor. İkinci araç ne yapıyor? Bir bakalım. İkinci aracım, yani 50 ile giden araç, Y'yi gördüğü an frenlemeye başlıyor. Ve çarpmaması için tam Y'nin yanına geldiğinde hızı Y'nin hızına eşit olmalı. Yani bunun hızı neydi? 50 idi. Çarpmamasını istiyorsam tam onun yanına geldiğinde hızının ona eşit olması lazım. Yani 30'a eşit olacak. Şöyle çizeyim yanından. Şimdi şu süreye T dedim. Şimdi burada bulmam için kolay şeyler olması lazım. İkisi arasındaki şurada kalan alan, hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu biliyorsunuz ki. Evet, buradaki alanın başlangıçta aralarındaki mesafe olması gerekir. Yani 100 olması gerekiyor. Hemen düzeltelim bakalım. Alanı hesaplayalım. Şununla 50 ile 30 arasındaki şey 20. Süresi T kadarmış. Taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde yaptım. Buradan sadeleştirirseniz T süresini ne bulursunuz? 10 bulursunuz. Ama soru bitmedi. Geldim bir de neyi soruyor? Yavaşlama ivmesi sorduğu için şuradaki eğimini bulmak zorundayım. Tanjant tetasını. Eğim tanjant teta karşı bölü karşısı 20 bölü komşudur. T'de 10 çıkar. Grafik aşağıya doğru olduğu için eksidir. Çünkü yavaşlama ifadesi olur. Sadeleştirdiğinizde eksi 2'dir ivmesi. Ama bize yönünü sormadığı için sadece büyüklüğü bilinmesi gerekiyor. Şıklar ona göre verilmiş. Cevap o yüzden Bursa'dır dedim.
Evet ve biraz daha sona yaklaşıyoruz galiba. Konum zamana bağlı denklem. Arkadaşlar bu kısım biraz sıkabilir sizi. Çünkü türev yapmamız gerekiyor. Gerçekte bilmem gereken şey konumun birinci türevi. Konumun birinci türevi hızı verir. Konumun ikinci türevi, yani hızın birinci türevi ivmeyi verir. Bunları basit türev alma kuralları uygulayabiliyorsanız bu sorular kolaydır. Karşınıza çıkma olasılığı düşük. Çok çok düşük ama olur ya ya çıkarsa deyip devam ettim. A şıkkında konumu, ikinci saniyede konumu nedir demiş. Zaten konum denklemi verildiği için t gördüğünüz yere 2 koyarsınız. 5 çarpı t gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi artı 8 çarpı 2 artı 3 dedim. Hemen düzeltiyorum. 4 çarpı 5'ten 20. 16 da burada var. 36. 3 de burada var. 39 metre şeklinde çıktı. İkinci saniyedeki hızı dedi mi? Eyvah eyvah. Hemen ne yapıyorum? Konumun birinci türevini alıyorum. Türev almayı hatırlatayım. Üst başa düşüyor ve üstünü bir azaltıyoruz. 5t karede 2'yi başa indirin. Ne vardı orada? 5. Bir de 2 olduğu için 10 yapar. T kare vardı. Şimdi t üzeri 1 var. Artı 8t var. Zaten üstünde bir şey yok. Direkt 8 olur. 3'ün türevi 0'dır. Evet, hız bu şekilde tamamlanmış oldu konumun türeviyle. Neyi buldum ben? Hızı buldum. İkinci saniyedeki hızı dediği için t yerine 2 yazarsınız. 10 çarpı 2 artı 8. Cevap 28 metre bölü saniye. Devam. Konumun ikinci türevi. Yani hızın türevi ivmeyi verecektir. 10t artı 8. T'nin önünde artık üstünde 1 olduğu için t yok olur. Sadece kalan 10'dur. Sabitin türevi yoktur. O zaman ivme 10. İkinci saniyedeki ivmesi nedir? Zaten t'ye bağlı bir ifade olmadığı için demek ki bu sabit ivmelidir. İkinci saniyede, 5. saniyede, 15. saniyede ivme yine 10 olarak çıkar diyeceğim.
Evet, sorular için işte hareket sorularının daha birçoğu karşınıza gelebilir. Ama ince ayrıntı olarak verebileceğim soru tarzları şimdilik bu kadar. Soruları çoğaltmak mümkün tabii ki. Karşınıza bunlarla ilgili çok farklı sorular bile gelebilir. O yüzden bol bol soru çözerseniz grafiklerle ilgili hiçbir sıkıntınızın kalmayacağını umuyorum. Beni dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.